Evet, şu anda canlı yayındayız. Uf. Evet. Merhabalar chat, uzun zamandır canlı yayın gelmiyordu. Özledim be canlı yayınları. Bakayım canlıda mıyız? Canlıdayız. seksen altı aboneyiz. Bakayım canlı. Evet, şu anda canlıdayız abi. Mükemmel. Çok güzel, harika. En son ne zaman atmışım? Telif hakkı gelmiş üç hafta yuh. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Evet. Toplanalım ve ondan sonra bir daha şey yapacağız. Oyun oynayacağız. Telif hakkı gelmiş üç hafta yuh. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Evet. Toplanalım ve ondan sonra bir daha şey yapacağız. Oyunları geçeceğiz şimdi. Evet. Oyunlara geçelim mi? Geçelim bence hocam. En son Modern Life falan bir an. Şimdi Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars. İnşallah sonra.
Time to chop and drop.
Ha, bir de arkadaşlar Edgar'ı bin yaptım. Hemen şöyle sesi kısalım. Edgar'ı bin yaptım. bin yirmi iki idi. Hemen şöyle. Türkiye'm kazandı maçı. Kenji ile bir oynayalım. Oh. Oo, karşı takım şey olmuş. Sadece Atatürk. Bizim takımda iyi. İyi. Rico kötü.
Max mı? Max ama Rico Max değil mi? Rico mal. Tam bir mal. Hocam. Adamın yanında neden duruyorsun? Evet öldü. Ultiye. Wasabi. Gel kardeşim. Oyun. Neyse. Yüzümü göstereceğim. Tabii göstereceğim. Yüzde ellide elliyi geçtik ama yine de göstereceğim yani arkadaşlar. Yüzümü şak saklamayacağım. Şu anda göstermiyorum. Hadi. Çıktım ben buradan. Şimdi ne oynasak ne oynasak. Jack Brawl'la Jack Brawl'la giriliyor mu? Hiç kimse de gelmiyor ki amına. Böyle duruyor işte arkadaşlar. Neyse biz Nus Brawl'a girelim. No Brawl. Evet. Yeni şarkı yapsam mı düşünüyorum yapmayı. Tiki elliye kasarım arkadaşlar. Şarkı yapacağım mı? Ya rap değil de yani diss atmayı düşünüyorum. Yani diss şarkısı. İşte diss şarkısı atmayı düşünüyorum. Atmaya edebilirim arkadaşlar. Hadi yallah sen bir. Abim sen iyi oynuyorsan ben de senden daha kralını oynuyorum. Yat aşağı. Sen de yat. Sen a, Piper yenge, yenge demeyek arkadaşlar. Yenge hiçbir şey demeyelim. Çünkü Lazali abi bize kızar. Ama abi Lazali de video çekmiyor galiba, bıraktı ya. Aga be eski şeyler, mesela at kafası. At kafasını izliyordum. Hala izliyorum bu arada. Ama artık yani video çekmiyor ya, o beni üstü. Bayağı üstü arkadaşlar. Kolaydı.
Ben video çekiyor muyum? Ben arada sırada çekiyorum. Genellikle hep short, shorts'a başladım. Short. Short. <laughs> Ne diyorum amına koyayım? Ona başladım işte. Yani kısa videolar çekiyorum, uzun çekmiyorum çok. Ya bilgi bir şeyler için yani. Ama yüzde ya zaten bir tane shorts'ta yüzümü gösterdim. Ama o zaman şeydi. E şimdi de göstereceğim. Ama yani şimdi değil de yani bir göstereceğim yani. doksan aboneyi geçelim arkadaşlar, göstereceğim. Harbiden video gelecek. Yüzümle alakalı. Gelmezse o zaman beni bana kızın abi. Mike dedim aga be. Mike. Michael Jackson. Hey box. Ananı ki. Kurtuldum hocam. Arkadaşlar Tik'te aksesuarı idareli kullanın yani, çünkü Edgar falan olursa idareli kullanın. Ya boş bir şeyler olursa mesela canınız bir Piper yapacak. Direkt aksesuar basın, aksesuar sizi koruyacaktır. Yani Tik'ten taktik şey yapın. Şimdi Kenji'yi göstereceğim size. Konuşamadım amına. Kenji'yi göstereceğim. K J P şu an kilosu kaç? Aynen kardeşim, nah gelirsin. Nah gelirsin. Uç. Lan mermi sık. Kenji bu mermi sıkmıyor lan, doğru. Mükemmel ya, mükemmel. Tadından yenmez bir bin. yetmiş K'ya kasıyorum. Evet şöyle gösterelim. yetmiş K'ya, yetmiş beş K'ya kasıyorum daha doğrusu. Hedef yüz K. yetmiş beş K olunca Nuls'ta kulüp açacağım yetmiş K diye. Soru işareti. Kulüp açacağım öyle. Ondan sonra gelmeyi unutmayın, size adını falan vereceğim, şeyini falan filan. Zaten toplulukta paylaşacağım. Evet böyle. Ananı sikeyim. Navi Hol Cacar Hanix benim kolay. Kolay iş kardeşim. Of.
Ölsem bir. İkiniz de bir ananı. Ya aksesuarını sikeyim senin. İkincinin aksesuarını hiç sevmiyorum ya hele ki maçlarda. Hele ki şeyde yani mesela Piper vuruyor. E, can başı yapıyor. E, işte o aksesuarı kullanıp can şey yapıyor. Onu hiç sevmedim ya. Mesela e, Kenji'nin iki tane Piper şeyi var yani o basınca bir beş bin falan iyileşiyor. O çok küçük işte. Ve ve Wink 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 wink. Bakalım Piper yenge aldı. Piper yenge. Piper yenge şey bastı. Emoji işte, ne diyeyim, aksesuar. Ya aksesuar da. Evet. Piper yenge hayatını kurtardı kendisi. Evet, Tik. Piper yenge hiper şarj ve Piper yenge öldü. Sadece Tik kaldı. Tik. Tik ne yapabilir ki? Tik hareketlerin kralını yapar. Aslında yapamaz. Yenerse yapar. Maltik. Çok güzel. Allah'ım malı. Allah'ım mal Piper'ı. Aksesuarı ve şeyi, her şeyi boşa, boşa harcadı. Allah'ım malı Piper'ı. Salak Piper'ı. Neyse, ulti atabildim. Piper yenge. Piper yenge alırsın onu Piper yenge. Piper yenge. Piper yenge aldı. Evet, tik aksesuar ve şey aksesuar dedim. Hiper şarj. Ama tik çok boktan yeri kullandı. Evet, Piper yengem vuramadı. Piper yengem hiçbir boku vuramadı. Evet. Tik yenge, tik yenge, yenge de bok gibi oynadı. Herkesi de bok gibi amına koyayım. Bok gibi amına koyayım. Bok bok. Şimdi benim elli kademe yapmadığım ne var? B var. Griff var. Boy var. Colette var. Colette'i yapsak mı ki? Bu yayın Colette'i yapalım hacı. Aynen, Colette'i yapalım. Aynen. Aa, kötü Colette ve iblis Colette'in duruşu aynı. Vay orospu çocukları. Galiba yakında şey getirecekler yine. Şeytan. Neydi lan? Kötü Colette. Evet. Colette'in en çok bu şeyini seviyorum, kostümünü. Çünkü kalkanı falan da var. Sevdim. Şövalye, şövalye gibi. Şövalye gibi. Şövalye. Ben ne dedim bilmiyorum. Orada bir Edgar var. Edgar.
Kolaydı. G G. Bu yayın hiç kimse gelmedi de neyse. Süperim var. Ya bir ya bila. Enayi. Bu arada beni ekleyebilirsiniz, şöyle göstereyim. İşte öyle onu. En sevdiğim savaşçı Gus. Bak Gus'u iyi oynuyorum. Oynamayı başladım. Çok iyi sevmiyordum eskiden. Ama artık seviyorum kardeşler. Arkadaşlar. Karşıda Mimo var. Ya oğlum şöyle botlar gelmeyin ya. Ben bir tane çocukla versus attım, full kaçıyor. Kaçmadığı yer yok. Vallahi de kaçmadığı yer yok. Hele ki şeyle ulti zaten hep doğru düzgün insan gelmiyor ki. Ya kaçıyorlar ya şey yapıyorlar. Zaten çok umursamamıştım. Ya abi ama ayıp oluyor ya. Ya öldür. Ananı sikeyim senin. Ya aksesuar da boş harcadı salak. Allah'ım botu. Bot. Bir de bana vuruyor enayi. Ya bir ateş et amık malı. Amık malı. Lan ona da vurama şey yapma ya amık malı. Salak ya. Amına koyayım Koleçin tamamına koysunlar. Kasanın da amına koysunlar. Lola. Lola kötü. Hocam bir efsanevilerden gidek. Kit. Kit'i rahat kasarım. Hmm, bu olmasın ya. Bu. Bakın arkadaşlar. Kit güzel zaten, Juan Carlos mükemmel oynuyor. Ama Q R Kaylısı da geldi. Ama sahte tabii. İnanmıyorum bunları. Evet arkadaşlar, görünmez oldum. Aynen kardeşim. Ama ne ki? Hayır çocuğu. Hoş lan. Hocam bu neden bu kadar mı? Üstüne atlasam öleceksin amına koyayım. Al. Öldün. Tam atlamadım ama.
Kolaydı. Ben ki elli kademe değil. Ya elli kademenin üstü yaparım amına koyayım. Burada biri olduğunu biliyorum. Hile, hile değilim. Sorgulamayın. Senin ananın amına koysunlar orospu çocuğu. Beni öldürenin ta var ya. Lili yap be Lili. Lili yap be Lili. Hadi be Lili. Allah'ım malı zehiri ölecek. Yok ölmedi. Ö- ölmedi. Aynı yerde dur. Allah'ım malı. Ya salak ya. Neyse bu eli alacağız. Bu eli alacağız kardeşim. Ulti geldi. Aynen aynen aynen. Kardeşim git lan, git bir git git. Uç. Öl. Tamam. Hayatacağın yeri sikeyim ultimi. Ananı sikeyim. Öleceğim. Ölürsem söverim. Heh, tamam. İlk winimizi aldık. Evet. kırk iki oldu. Zaten ben efsanevilerim yani şeyleri el kademe yapmak istiyordum hayalimde. Yani hesabı fullemek istiyordum hayra gibi yani. Ya bütün karakterler şu olsun elli. Nurs'ta da olabilirdi ama oldu zaten, ama bütün karakterler değil. Karakterlerin yoktu değil, diyeyim hocam yani. Vay göt piç. Enayi. Kundakçı, eşek kundakçı. Sensin lan o eşek. Eşek o, eşek o eşek. Ulti atarım. Nereden geldiğini bilmezsin. Aman ananı sikeyim. Hoşt. Orospu çocuklar. Kim bana mesaj gönderdi lan? Gönderiyoruz. Ya bir yanımdan siktir git ya. Ya of. Aa şimdi sıçtık. Yürü okuyayım. Ya yürüsene yarram, niye korkuyorsun? Ya yürüsene yarram. Kesin sarı dolar verecek. Yanımdan git bir orospu çocuğu. Bak mala bak, bir daha oynamak istiyor. Allah'ım malları. Yani sonra ne kaldı? Draco, Amber, Crow. Sen de sen de zor hocam. Sen de zor. Sen de bayağı zor.
Bir de V S gelir gelin ama kaçmayın yani. Çok kaçıyorlar. E siz bari kaçmayın. Brawl Stars'taki botlar bile kaçıyor. Hocam bu kadar korkaklık ne? Ya salak Kerem, senin ben ananı sikeyim. Oynuyorsan doğru düzgün oyna. Penny'den de ölmezsin ya. Mal ya. Götünü siksinler. Götünü götünü. Orospu çocukları. Orospu evladı. Ölürsem söverim. Ya A F K'nın amına koysunlar. Bu oyunu A F K'ya getirenin amına koysunlar. A F K fark edenin amına koysunlar. Sikeceğim ya. Çıkıyorum. Siktirin gidin ya. Amık botları. Oynamayı bilmeyen piçler. Ah, şimdi. Ne olacak? F C Mobil. Ama bura. Ne oynayacağım ki oğlum? Ben olsam bak. Hı. Çök amına koyayım, çök çök. Yanlış haritayı seçtim, neyse. Ya of. Şeyli şeyli ya. Ha, burayı işte hocam. Ya sokacağım ha. Ama bunun sonu var mı yok mu? Hı, burayı işte. Bakayım başka yok herhalde. Hocam nasıl yapıyorduk, böyle mi? Ya sokacağım ya, her şeyi unuttum. Heh, böyle.
Merhaba dostum, ben Tomato, bana domates derler. Sen kimsin lan yarram? Sana hayırdır dostum? Ben Tomato'yum, anlamıyor musun? Oç, oç. Anlamıyorum yarram. Sana mı soracağım onu? Bak bu yumruğu görüyor musun? He? Bunu götüne yapıştırırım. Nasıl yapıştıracağım? Anda böyle. Ne hiçbir şey olmadı ki. Sen değilsin, eğil. Ama ben bak şunu bunu çok sevdim. Çok sevdim. Çok sevdim. Ananı sikeyim. İyi. Domatesi öldürdüm ama. Merhabalar. Sen kimsin lan? Kodumun iblisi. Sana mı soracağım lan? Oç. Ben Duruk duruk ki. İşte bana bunu derler. Lan sana hayırdır. Bekle. Lan sana hayırdır yavrum. Bunun tadına bak. Bunun da. Ananı sikeyim. İşte bunun tadına bak orospu. Ve bunun da tadına bak. Bunun da tadına bak. Bunun da. Ana. Bu ne lan, yarrak mı? Yarrak mı? Ay. Ne? Aman. Anam. Anam. Of. Ah, canım sıkılıyor. Evet, neyse arkadaşlar. doksan aboneyi geçersek yüzümü göstereceğim. O zaman görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Öğretmenin neden geçmiş öğretmenler gününü kutluyorum. Hayırlı salılar. Bay bay. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Ha, bir de bu şey olsun, teori olsun. Teori diyorum amına koyayım. İki veya bir gün sonra veya yarın şey yapacağım. Canlı yayın. Unutmayın ha, canlı yayın geliyor. Ha, unutmayın or. Neyse, size demeyeceğim. Siz benim canımsınız. Neyse o zaman. Kendinize iyi bakın. Çok şey yapın. Ya çalışın yani, çalışmayın demiyorum. Çalışın. Derslerinize iyi bakın. Bay bay. Görüşmek üzere. Ciao. Bak yerine yarın veya iki gün sonra.